Herkese iyi günler. Son dersimizde Merkezi İdarenin Başkent Teşkilatı'nı bitirmiştik. Şimdi Merkezi İdarenin Taşra Teşkilatı'nı anlatacağız. Merkezi İdarenin Taşra Teşkilatı ile ilgili Anayasamızın yüz yirmi altıncı maddesinde bir hüküm yer alıyor. yüz yirmi altıncı maddede şöyle söylüyor. Türkiye diyor, merkezi idare bakımından coğrafi şartlar, iktisadi şartlar ve kamu hizmetinin gereklerine göre illere, illerde diğer kademeli bölümlere ayrılır diyor. Bu hükümden anlamamız gereken şey şu: bir kere bizim il ve kademeli bölüm, yani ilçe dediğimiz e, yapı, Merkezi İdarenin Taşra Teşkilatı'nın nüfusla hiçbir ilgisi yok. Tamamen merkezi idarenin teşkilatlanmasıyla alakalı bir mesele. Yani tabiri caizse devlet kendi topraklarını, kendi mülkünü belli bölümlere ayırıyor ve bu bölümlerin her birinde kendi minyatürünü oluşturuyor gibi düşünelim. Devlet önce topraklarını illere bölüyor, bu illeri yönetmek üzere valileri atıyor, daha sonra bu illeri de ilçe denilen parçalara bölüyor ve her bir toprak parçasına da birer kaymakam atayarak ve bunların altına da merkezi idaredeki bakanlıklar ve genel müdürlüklerin yüksek memurlarını atayarak kendisinin adeta bir minyatürünü bütün ülke satında oluşturmuş oluyor. Merkezi İdarenin Taşra Teşkilatı'nın anlamı bu. Anayasanın yüz yirmi altıncı maddesi bakımından dikkat etmemiz gereken şey ise şu: Anayasada ilçe ibaresi açık bir şekilde geçmez. Anayasada e, az önce de aktardım hükmü, Türkiye'nin merkezi idare bakımından illere, illerin ise diğer kademeli bölümlere ayrı, ayrılacağından bahsedilmiş. Dolayısıyla bu kademeli bölümlerin adının ilçe olacağını biz anayasadan öğrenemiyoruz. Bununla alakalı İl İdaresi Kanunu'na bakmamız lazım. İl İdaresi Kanunu illerin de ilçelere bölüneceğinden, daha doğrusu ilin altındaki kademeli bölümün adının ilçe olacağından e, bahsediyor. Bu anayasa hükmünden çıkaracağımız ikinci şey, e, az evvel de söyledim aslında, il ve ilçenin kuruluşunun nüfusla bir ilgisi yok. Biliyorsunuz nüfus daha çok benim ileriki derslerde anlatacağım mahalli idarelerle alakalı bir şey. Mahalli idarelerin kuruluşunda veya bir mahalli idare türünden başka bir mahalli idare türüne dönüşürken, örneğin belediyeden büyükşehir belediyesine dönüşülürken nüfusun bir rolü var. Fakat il ve ilçe anlamında, yani merkezi idarenin taşra teşkilatı anlamında nüfusun önemi yok. Belki dolaylı bir önemi olabilir diyeceğiz. Çünkü e, esasen bir yerleşim yerindeki bir idareyi anlatmıyor. Taşra teşkilatı dediğimiz şey mülki idareyi anlatıyor. Yani devletin toprak bölümlenmesini anlatıyor.
E, söz gelimi nüfusu çok az olan bir e, toprak bölümü de il yapılabilir. Devlet nerede daha çok var olmak istiyorsa, nerede vali bulundurmak, nerede il emniyet müdürü bulundurmak istiyorsa aslında orada bir il kuruyor diyebiliriz. E, acil bazı ihtiyaçların giderilmesi için de il kurma yoluna gidilebiliyor. Mesela doksan dokuzda Düzce'de deprem olmuştu. E, Düzce eskiden Bolu'nun ilçesiydi. E, fakat oraya daha hızlı hizmetleri götürebilmek için bir kanun hükmünde kararname çıkarılarak Düzce ilçeyken il yapılmıştı. Bunun e, sebebi Düzce'nin işte nüfusunun çok artması filan değildi. Yani nüfusla bir alakası yok. E, bu devletin orada daha hızlı hizmet görmesi, daha etkin karar alabilmesi için yapılmış bir şeydi. Yine Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bazı iller ve illere seçilen merkez yerleşim yerleri açısından da aynı şeyi söyleyebiliriz. Tabii kafa karışıklığının sebebi biraz şu oluyor. Biz günlük hayatta medya diliyle düşünürken e, ilin merkezindeki yerleşim yerinin adıyla ilin adını birbirine karıştırıyoruz. Çünkü ikisi de genelde aynı oluyor. Yani örneğin e, Ardahan dediğimiz il, yani toprak parçasıyla merkezindeki Ardahan isimli yerleşim yerinin isimleri birbirine aynı, aynısı olduğu için biz e, il denince sanki ilin merkezindeki yerleşim yerini anlama e, eğiliminde oluyoruz. Aslında hukuken il dediğimiz şey o Türkiye Mülki İdare haritasında gördüğünüz toprak bölümlerinden ibarettir. Nitekim bazı illerde il merkezindeki şehirlerin ismiyle ilin isminin farklı olduğunu görebilirsiniz. Hatay, Antakya, İzmit, Kocaeli, Sakarya, Adapazarı bunun örnekleridir. Antakya o merkezdeki yerleşim yerinin adı iken Hatay ilin ismidir arkadaşlar. <clears throat> Biz il ve ilçe bölümlenmesi derken o zaman neye bakıyoruz? Yani devlet bir il ilçe bölümlenmesi yaparken nüfustan ziyade coğrafi şartlara, ekonomik şartlara ve kamu hizmetinin gereklerine bakıyor. Şimdi e, ileride anlatacağım, mahalli idareler konusunda anlatacağım il özel idaresiyle bu ilin hiçbir ilgisi yok. Onu da söylememiz lazım. İl özel idaresi bir mahalli idare türü iken, ki bunu ileride anlatacağım, yerinden yönetim kuruluşlarını anlatırken anlatacağım. Bizim burada anlatacağımız il, il genel idaresidir arkadaşlar. İl özel idaresi bir mahalli idare iken, il genel idaresi merkezi idarenin taşra teşkilat biriminin adıdır. Ve anayasamızda bir hüküm daha var yüz yirmi altıncı maddede yine. Diyor ki bu il genel idaresinin, yani illerin idaresi yetki genişliği esasına dayanır diyor.
Ki ben size yetki genişliğinin ne olduğunu daha önce merkezden yönetimin dezavantajlarını anlatırken bahsetmiştim. Kısaca söyleyecek olursam yetki genişliği taşradaki yüksek bir kamu görevlisinin başkente sormadan, başkent adına yani merkeze sormadan merkez adına ve hesabına karar alabilme yetkisiydi, hatırlayacaksınız. İşte anayasamızda yetki genişliğinin geçtiği hüküm o zaman hangisiymiş? Taşra Teşkilatı'nı düzenleyen hüküm. Merkezi idarenin Taşra Teşkilatı'nda il birimi yani illerin idaresi yetki genişliği esasına dayanacakmış. İllerin altındaki diğer kademeli bölümler bakımından yetki genişliğinin uygulanmadığını tekrardan burada vurgulayalım. Yani ilçeler açısından bir taşra teşkil şey pardon ilçeler açısından bir yetki genişliği söz konusu değil. Sadece illerin idaresi bakımından yetki genişliği e, mümkün oluyor. Şimdi il idaresinin parçaları nelerdir? Buna bir bakalım. İl idaresinde kimler bulunur? Öncelikle il idaresinin başında vali adını verdiğimiz bir kamu görevlisi bulunur. E, valiler ilde e, Cumhurbaşkanının temsilcisi ve idari yürütme vasıtası olarak geçmektedir. Valilerin atanması Cumhurbaşkanı kararıyla olur. Yani öncesinde herhangi bir makamın teklifi önerisi bulunmaksızın doğrudan Cumhurbaşkanı kararıyla atanmaktadırlar. Valiler istisnai memurdur arkadaşlar. İstisnai memur ne demekti? Bunu bakan yardımcısını anlatırken de anlatmıştım. Devlet Memurları Kanunu'ndaki genel şartları taşıyan herkes, daha doğrusu istisnai memurlar Devlet Memurları Kanunu'ndaki genel şartları taşım, taşıma koşulunun arandığı memurlardır. Yani özel şartlar aranmaz. Daha önce hiç devlet memuriyeti yapmamış birisi de Devlet Memurları Kanunu'ndaki genel şartları taşıyorsa istisnai memur olarak atanabilecektir. Bunun yanında vali olarak atanmak için Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, biliyorsunuz yüksek kamu görevlilerinin atanmasının usul ve esasları C B K ile belirlenebiliyordu. İşte bu kapsamda valilerin atamasına ilişkin usul ve esaslar da bir C B K'da düzenleniyor ve burada vali olarak atanmak için Devlet Memurları Kanunu'ndaki genel şartların yanında bir de beş yıl herhangi bir sigortalı işte çalışmış olmak, S G K'ya kayıtlı bir işte çalışmış olmak ve yüksek öğrenim mezunu olmak şartlarının da getirildiğini görmekteyiz. Şimdi valiler dediğim gibi Cumhurbaşkanı kararıyla atanıyorlar. Cumhurbaşkanı'nın ildeki temsilcisi ve idari yürütme vasıtası olarak görev yapıyorlar. Aynı zamanda istisnai memur statüsündeler ve az evvel söylediğim gibi valiler ilin başında oldukları için yetki genişliği imkanına sahipler. Yani attıkları her adımı merkeze sormak zorunda değiller. İl idaresi kanununun kendilerine verdiği yetkiler, yetkileri merkeze sormaksızın merkez adına kullanabilme imkanına sahipler. Bunun yanında valilerin genel emir çıkarabildiğini görmekteyiz ki bu da Önemli bir şey. Genel emir ne demektir? E, tabiri caizse valiler il çapında kural koyma imkanına sahiptirler. Ama koydukları bu kurallar nasıl kurallardır? İkincil düzeyde ve normlar hiyerarşisinde e, kanunların, C B K'ların ve yönetmeliklerin altında kalan bir düzenleme türüdür. E, adsız düzenleyici işlem diyebiliriz. Yani valiler kendi, kendilerine kanunlarda, C B K'larda ve yönetmeliklerde çizilen çerçeve içerisinde kendi il yönettikleri il sınırları içerisinde genel emirler koymak, dolayısıyla düzenleme yapmak imkanına sahiptirler. Bunun dışında arkadaşlar devlet tüzel kişiliği bütün ülke sathında hangi işleri yapıyorsa vali de aslında il çapında o işlerin yapılmasından görevli ve sorumludur. Mesela devlet ülke çapında kamu düzenini sağlamakla yükümlüdür. İl de il bazında kamu düzenini sağlamakla yükümlüdür. İldeki bütün polisler, bütün jandarmalar, bütün sahil güvenlik personeli, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanı hepsi valinin emri altındadır. Burada bir parantez açmak isterim. Valiler e, kolluk kuvvetlerinin amiridir. Fakat Türk Silahlı Kuvvetleri'nin valilerle ilişkisi biraz farklıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri her ne kadar merkezi idare içerisinde, Milli Savunma Bakanlığı içerisinde yer alıyor olsa da Taşra Teşkilatı'nın başında bulunan valiler Türk Silahlı Kuvvetleri'ne doğrudan emir ve talimat verme imkanına sahip değildir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birimleri doğrudan Genelkurmay'dan ve merkezden, yani Milli Savunma Bakanlığı'ndan ve Cumhurbaşkanı'ndan emir almaktadırlar. E, illerde valilerin T S K ile kurduğu ilişki kollukla kurduğu ilişkiden farklıdır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Vali polislerin, jandarmaların, sahil güvenlik personelinin doğrudan amiri iken Türk Silahlı Kuvvetleri'ne doğrudan emir ve talimat vermemektedir. Fakat il içerisinde kamu düzenini bozan bir karışıklık çıktığında kolluk kuvvetleri bunu bastırmaya yeterli gelmiyorsa, kafi gelmiyorsa bu durumda valinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yardım talep etme imkanı vardır. Dikkat edin, emir ve talimat veremiyor. Yani asker kendi hiyerarşisi içerisinde emir ve talimatlarını alıyor. Fakat vali kolluk kuvvetleri kafi gelmediği takdirde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yardımcı kuvvet isteyebilmektedir. Şimdi ne dedik? Devlet ülke çapında kamu düzenini sağlamakla sorumlu, vali de il çapında kamu düzenini sağlamakla sorumlu. Başka örnek verin. Devlet e, ülke çapında milli eğitim kamu hizmeti yerine getiriyor. Milli Eğitim Bakanlığı var. İl çapında da işte bu Milli Eğitim Kamu Hizmeti'nin yürütülmesinden vali sorumludur arkadaşlar. İldeki bütün öğretmenler, il Milli Eğitim Müdürü, okul müdürleri hepsi valinin emri altındadır.
Devlet sağlık kamu hizmeti verir. Vali de ilde sağlık kamu hizmetinin verilmesinden sorumludur. İldeki bütün doktorlar, başhekimler, il sağlık müdürü hepsi valinin emri altındadır. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani devlet tüzel kişiliği dediğim gibi silahlı kuvvetler hariç hangi hizmetleri sunuyorsa hepsinin ilde bir yansıması vardır. İldeki memurları vardır ve bunların başında vali bulunur. Vali il, il çapında bu hizmetlerin sunulmasından e, birinci derecede e, yetkili ve sorumlu olan kişidir. <clears throat> Valilerin tabi yargı kuruluşlarıyla ilişkileri de farklı. Onu söylememiz lazım. Valilerin e, yargı kuruluşlarına yani mahkemelere, adliyelere emir ve talimat vermesi asla mümkün değil. Zaten dersimizin en başında konuştuğumuz gibi biz idare hukukunda neyi inceliyoruz? Organik anlamda idareyi, yani e, devletin yürütme kısmını ve devlet dışındaki kamu tüzel kişilerini inceliyoruz. Devletin yürütme dışındaki yasama ve yargı organları burada valinin emri altında tabii ki olmayacaktır. Dolayısıyla il sınırları içerisindeki mahkemeler, savcılıklar, işte adliye sarayları bunlar valinin emri altında değildir arkadaşlar. Başka bir şey, valiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsilen yabancı makamlarla da devlet adına yazışma yapabilme imkanına sahiptir. Şimdi valinin yanında il idaresi içerisinde kimler var diye baktığımızda il idare şube başkanlarını görüyoruz. İl İdare Şube Başkanları kimlerdir? Aslında başkentteki bakanlıkların ve bağlı kuruluşların ildeki en yüksek temsilcileri, en yüksek memurlarıdır arkadaşlar. Bu il idare şube başkanlarına birkaç örnek verecek olursak, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın ildeki en yüksek memuru olan İl Milli Eğitim Müdürü, Sağlık Bakanlığı'nın ildeki en yüksek memuru olan İl Sağlık Müdürü veya Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, bakın bu da bir bağlı kuruluş, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ildeki en yüksek memuru olan İl Müftüsü veya İl Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ildeki en yüksek memuru olan İl Emniyet Müdürü gibi düşünebiliriz. Bunlara biz işte il müdürleri diyoruz. İl müdürlerinin de adı İl İdare Şube Başkanları olarak geçiyor. Bu İl İdare Şube Başkanları kimden emir talimat alıyorlar? Yine validen emir talimat alıyorlar. Yani İl Milli Eğitim Müdürü valiyi atlayarak doğrudan Milli Eğitim Bakanlığı'yla muhatap olmaz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı emirlerini valiliklere bildirir. Valiler de gereken emirleri gereken e, müdürlüklere iletmektedir. Dolayısıyla İl İdare Şube Başkanlarının ayrı bir hani karar alma, inisiyatif kullanma yetkisi yok. Bunlar valinin emri altında çalışmaktadırlar.
<clears throat> İl İdare Şube Başkanlarının yanında her ilde bir de İl İdare Kurulu dediğimiz bir kurul vardır. Bu kurulların eskiden yetkileri çok fazlaydı. Hatta çok eski, eskiden, çok eskiden derken seksenli yıllardan önce İl İdare Kurulları bugünkü idare mahkemelerinin yerine idari yargı yetkisi kullanıyorlardı. Fakat artık İl İdare Kurullarının yargısal yetkileri ortadan kaldırılmış durumda. seksen seksen iki yılında yapılan reformdan sonra. Artık bugün İl İdare Kurulları e, valiye danışmanlık yapan ve birkaç idari konuda da karar alan kurullar haline gelmiştir. E, benim sizden bilmenizi istediğim İl İdare Kurulu'nun iki tane önemli yetkisi vardır. Bir tanesi il içerisinde devlet lehine yapılacak kamulaştırmalar söz konusuysa kamulaştırma öncesi kamu yararı kararı İl İdare Kurulu tarafından alınmaktadır. Şimdi kamulaştırma konusunu görmedik ama bir, biraz anlamanız için izah edeyim. Kamulaştırma yapılmadan evvel gerçekten bir kamulaştırmaya ihtiyaç olduğunu belirten bir kamu yararı kararı alınır. Çünkü kamulaştırma biliyorsunuz mülkiyet hakkına ciddi bir sınırlama anlamına gelmektedir. Öncesinde bir kamu yararı kararı alınır. İşte devlet tüzel kişiliği eğer il sınırları içerisinde bir kamulaştırma yapacaksa bu kamulaştırma öncesinde alınması gereken kamu yararı kararı İl İdare Kurulu tarafından alınmalıdır. Yani vali tek başına bu kararı alamaz. Peki İl İdare Kurulu'nda kimler vardır? Valinin başkanlığında toplanır ve il müdürlerinden oluşmaktadır arkadaşlar. Şimdi il idaresinin içerisinde bulunan e, görevlilerden, organlardan bahsettim. E, en başta söylemem gereken bir şeyi unuttuğumu fark ettim. Onu şimdi söyleyeyim. E, yeni bir il kurmak veya mevcut bir ili kaldırmak ya da mevcut bir ilin adını değiştirmek. Bu gibi işlerin hepsinin kanunla yapılması gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edin, kanunlar normalde kural koyucu, normatif işlemlerdir. Fakat bu, bu tarz kanunlara biz il kurulması gibi kanunlara şekli kanun diyoruz. Yani görünüşte somut, özel, bireysel bir tasarruf söz konusu ama bunun kanunla yapılacağını açıkça İl İdaresi Kanunu belirtmiş arkadaşlar. Ee, toparlayacak olursak illerin kurulması, kaldırılması, isimlerinin değiştirilmesi kanunla yapılmalıdır. Bunun kanunla yapılacağı da İl İdaresi Kanunu'nda yazmaktadır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle örneğin yeni bir il kurulabilir mi ya da mevcut bir il kaldırılabilir mi? Mevcut şartlarda mümkün değil. Neden? Kanun illerin kanunla kurulacağını söylemiş. Kanunun hükmü aksine bir kanunun düzenlediği bir konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkamayacağına göre An itibariyle Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle e, il ve ilçe kurula, il kurulamayacağını özellikle söyleyebiliriz. <clears throat> Demek ki neymiş? İller kanunla kuruluyormuş. Diyelim ki yeni bir il kuracağız. İşte bizim Niksar, Tokat'ın Niksar ilçesini mesela il yapacağız. Ne diyeceğiz? Niksar e, ilinin kurulması hakkında kanun diye bir kanun çıkarmamız gerekecek. Şimdi ille ilgili bu kadar şey söylememiz yeterli. İlçeye geçiyorum şimdi. İlçeler de anayasada e, az evvel söylediğim gibi ismi açıkça geçmeyen birimler. Sadece kademeli bölüm diye bahsediliyor ilçelerden. E, bu kademeli bölümlerin adının ilçe olduğunu biz İl İdaresi Kanunu'ndan öğreniyoruz. İl İdaresi Kanunu hem illerin teşkilatını hem de ilçe teşkilatını aynı anda tek kanunda düzenlemiştir. Bu kanundan bir şey daha öğreniyoruz. Ee, ilçenin de yine kanunla kurulacağını öğreniyoruz. Yani yeni bir ilçe kurmak, mevcut ilçeyi kaldırmak, ilçenin adını değiştirmek, bir ilçeyi bir ilden alıp başka bir ile bağlamak, bu işlemlerin hepsinin kanunla yine yapılması gerekiyor. <clears throat> Bu açıdan ille arasında herhangi bir farklılık yok. Ee, yine e, ilçenin aslında ilin küçük versiyonu olduğunu görüyoruz. Fakat arada bazı tabii ki ufak tefek farklılıklar var. Az evvel söyledim. İlçenin ismi anayasada geçmiyor. İl İdaresi Kanunu'nda geçiyor. İllerse anayasada geçiyor. Başka büyük bir farklılıksa şudur. İllerin idaresi yetki genişliği esasına dayanıyorken ilçelerin idaresi yetki genişliği esasına dayanmıyor. İlçenin başında bulunan kamu görevlisi yine bütün emirlerini validen, emir ve talimatları validen alarak e, faaliyet gösteriyor. Kendisi inisiyatif kullanamıyor. İlçenin başındaki yetki genişliğine sahip olmayan kamu görevlisinin adına ise biz kaymakam diyoruz. E, kaymakamlar e, bir kere atanış, atanma usulleri biraz farklı. Valiler Cumhurbaşkanı kararıyla atanıyorlarken kaymakamlar Cumhurbaşkanı onayıyla atanırlar arkadaşlar. Cumhurbaşkanı onayıyla atanmakla Cumhurbaşkanı kararıyla atanmak arasındaki fark nedir? Aslında biraz çağrıştırıyor. Onay ifadesinden bir şeyler anlayabiliyoruz. Çünkü kaymakamların atanmasından evvel İçişleri Bakanlığı bir sınav yapmaktadır. Sınavdan sonra bir mülakat yapılır ve İçişleri Bakanlığı kazananların listesini Cumhurbaşkanı'na gönderir ve Cumhurbaşkanı en nihayetinde onaylar. Yani Cumhurbaşkanı'nın iradesinden önce İçişleri Bakanlığı'nın bir iradesi söz konusudur. Ee, oraya bir teklif sunulması söz konusudur. Dolayısıyla valiler doğrudan doğruya hiçbir makamın dahli olmaksızın Cumhurbaşkanı tarafından atanıyorken kaymakamlar Cumhurbaşkanı onayıyla atanmaktadır. <clears throat> Eskiden de ikisinin atanma usulü farklıydı. Eskiden valiler Bakanlar Kurulu kararıyla atanırdı. E, kaymakamlarsa müşterek kararnameyle atanırdı. Yeni sistemimizde de bu farklılığın sürdürüldüğünü görüyoruz.
Vali ile kaymakam arasındaki başka bir farksa şudur. Valiler istisnai memurken kaymakamlar meslek memurudur. Yani büyüyünce ne olacaksın diye soran birisine bir çocuk vali olacağım dese aslında yanlış bir şey söylemiş olur. Ee, ama kaymakam olacağım dese doğru bir şey söylemiş olur. Çünkü kaymakamlık bir meslektir. Yani kaymakamlık sıfatı sizin üzerinizde bakidir. O sınavı kazandığınız zaman kaymakam olursunuz. Mülki İdare Amirliği e, hizmetleri sınıfında bir memur olursunuz. Devlet Memurları Kanunu'na tabi. Ve e, sizi atayan bakanın ya da cumhurbaşkanının değişmesi sizin statünüzü etkilemez. Fakat valilerde durum böyle değildir. Valiler kendilerine atayan cumhurbaşkanının görev süresi bitince onların da görev süresi sona ermektedir. Kaymakamlar ise bu işi bir meslek olarak yapmaktadırlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. İllerde valilere yardımcı olan vali yardımcıları vardır. İşte bu vali yardımcıları da yine kaymakamlar arasından atanmaktadır. Dolayısıyla valiler istisnai memurken vali yardımcıları ve kaymakamlar meslek memuru statüsündedirler. <clears throat> Başka bir farklılık, vali dedim yetki genişliğine sahip, kaymakam yetki genişliğine sahip değil. Ee, başka bir farklılıksa şu, valiler genel emir çıkarabiliyorlar. Yani il bazında atsız düzenleyici işlemler yapabiliyorlar, kural koyabiliyorlar. Kaymakamlarsa e, genel emir çıkarma imkanına sahip değil. Valilerin verdiği kararları, genel emirleri daha doğrusu uygulayıcı nitelikte sadece işlemler yapabiliyorlar. Başka bir şey daha söylemiştim. Ne demiştim? Valiler Türk Silahlı Kuvvetleri'ne emir veremez ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nden gerektiği takdirde yardım talebinde bulunabilirler demiştik. Kaymakamların ise yardım talebinde bulunma yetkisi dahi yok. Yani sadece kolluk kuvvetleriyle işi çözmeye çalışacaklar. Eğer kolluk kuvvetleri yeterli gelmezse bu durumda, bu durumda valiye bildirecekler durumu. Vali Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yardım talebinde bulunacak. Yani kaymakamın yardım talebinde bulunması dahi mümkün değil Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilişkisi açısından. <laughs> Bunun dışında valilerin Türkiye Cumhuriyeti adına yabancı memleketlerle, yabancı makamlarla e, yazışabileceğini, irtibat kurabileceğini söylemiştik. Kaymakamların yine böyle bir yetkisi bulunmamaktadır. Bunun dışında ilde vali ne ise ilçede de kaymakam odur arkadaşlar. Yani şimdiye kadar anladığım fark, anlattığım farklılıkların haricinde ilde vali hangi görevleri yapıyorsa ilçe bazında da aynı görevleri yapmakla kaymakam yükümlüdür. İlçede kamu düzeninin sağlanmasından, ilçedeki sağlık, eğitim gibi hizmetlerin sunulmasından, yani devlet tüzel kişiliğinin yaptığı her şeyin ilçe bazında yapıldığından emin olunmasını kaymakam sağlamaktadır. İlçedeki bütün devlet memurlarının da amiri yine kaymakam olmaktadır. <clears throat> İlçede kaymakamın yanında bir de ilçe idare şube başkanları var. Bunlar da aynen il, il idare şube başkanlarındaki gibi Merkezi idarenin başkent teşkilatındaki bakanlıkların ve bağlı kuruluşların ilçedeki en yüksek memurlarından oluşur. İlçe Milli Eğitim Müdürü, ilçe Sağlık Müdürü, ilçe Tarım Müdürü gibi veya ilçe müftüsü gibi bunlar e, merkezdeki işte bakanlıkların ve bağlı kuruluşların e, ilçedeki en yüksek memurlarıdır. İlçe İdare Kurulu, pardon, ilçe İdare Şube Başkanları da yine kaymakamın emri altında çalışırlar. Kaymakamın ve dolayısıyla valinin. Yani bunların örneğin bir ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün doğrudan bakanlıkla yazışması yine mümkün olmayacaktır. <coughs> Başka bir şey, e, ilçede de yine il idare kurulu olduğu gibi ilde bir de ilçe idare kurulu vardır. Bu da kaymakamın başkanlığında bazı il müdürlerinden oluşan bir kuruldur. Bu kurulda il bazında il idare kurulu hangi görevleri yapıyorsa aynı görevleri ilçe bazında yapmaktadır. Dediğim gibi kaymakama danışmanlık yapan ve bazı konularda da e, karar alabilen, idari icrai karar alabilen bir kuruldur arkadaşlar. Bunu daha fazla uzatmaya lüzum görmüyorum. E, ilçenin yanında bir de bucaklardan kısaca bahsedeceğim. E, eskiden arkadaşlar iller ilçelere bölündüğü gibi her bir ilçede bucaklara bölünüyordu. An itibariyle kanunumuzda bucak ibaresi geçse de e, pratikte hiçbir bucak teşkilatı kurulmamaktadır. Yani bucaklar kaldırılmıştır diyebiliriz. <laughs> iki bin on dört yılından itibaren ülke çapında bucaklar kaldırılmış durumdadır. Dolayısıyla bucaklarla ilgili daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Ee, son bir şey, merkezi idarenin neyini anlatıyoruz şimdi? Başkent teşkilatını önceki dersimizde anlattık. Bu derste taşra teşkilatını anlatıyoruz. Önce ili anlattık, sonra ilçeyi anlattık. Bir de bölgesel teşkilatlardan bahsetmemiz lazım. Bu nasıl oluyor? Anayasanın yüz yirmi altıncı maddesi demiştik ya. Bu yüz yirmi altıncı maddenin bir fıkrası daha var. Orada şöyle söylüyor. E, gerek duyulduğu takdirde birden fazla ili içine alan merkezi idare teşkilatı kurulabilir diyor. Yani ihtiyaç duyulduğu takdirde ilin de üzerinde, ilin de üzerinde birkaç ili içine alan bir merkezi idare teşkilatı kurulması mümkündür. Tabii şunu en baştan söyleyelim. Biz de olağan dönemler için e, il gibi bütün kamu hizmetlerinin teşkilatlandığı bölge diye bir birim bulunmamaktadır. Fakat bazı bakanlıklar ve bazı genel müdürlükler illerde ve ilçelerde teşkilatlanmanın yanında aynı zamanda bölge, bölge bazında da teşkilatlanma ihtiyacı duymaktadırlar. Dolayısıyla bazı bakanlıkların bölge müdürlükleri şeklinde teşkilatlandığını da görmekteyiz. Örneğin işte Erzurum, Kars, Ardahan'ı birleştiriyorsunuz. İşte Doğu Anadolu E, veya Kuzeydoğu Anadolu Bölge Müdürlüğü yapıyorsunuz. Bölge Müdürlüğü işte Tapu Kadastro Kuzeydoğu Anadolu Bölge Müdürlüğü yapıyorsunuz. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün taşra teşkilat birimi olarak bu bölge müdürlüğü çalışıyor. E, bölge müdürlükleri dediğimiz şey gördüğünüz gibi hani bir e, vali, kaymakam benzeri bir görevli koyup da altında bütün kamu hizmetlerini bölge düzeyinde teşkilatlandıran bir yapı e, şu an mümkün değil, yapılmıyor yani olağan dönemde. Bunun yerine tek tek bazı kamu hizmetlerinin il ve ilçe yanında bir de bölge düzeyinde örgütlenmesi yoluna gidiliyor. Bölge müdürlerinin il müdürlerinden ve ilçe müdürlerinden bir farkı şudur. Bunlar artık bölge düzeyinde sorumlu oldukları için validen değil doğrudan merkezden emir ve talimat almaktadırlar. Yani başkent teşkilatıyla doğrudan irtibat içerisindedirler. Başka bir şey daha söyleyeyim bu bölgesel teşkilatlar kapsamında. E, olağanüstü hallerde, olağanüstü hallerde olağanüstü hal bölge valilikleri de kurulabilmektedir. E, olağan dönemde dediğim gibi bu mümkün değil ama olağanüstü dönemde birkaç ilde örneğin e, olağanüstü hal ilan edilmişse bu birkaç il birleştirilerek bir OHAL bölge valiliği kurulabilmektedir. O olağanüstü hal bölgesine bir OHAL bölge valisi atanır ve böylece OHAL bölgesindeki diğer illerdeki valiler artık OHAL bölge valisinden emir talimat almaya başlarlar. OHAL bölge valisi artık yetki genişliğini kullanan makam olacaktır. Dolayısıyla bölge teşkilatları da e, bu şekilde özetlenebilir. E, bir sonraki dersimizde yerinden yönetime başlayacağız. Yerinden yönetim kapsamında işte mahalli idareleri inceleyeceğiz. Sonra da hizmet yönünden yerinden yönetim kuruluşlarını inceleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.